Tabii.
Marjinde de şöyle hassas bir döngü var. Gerçekten çok iyi bir iraden varsa marjinde çok büyük paralar kazanabiliyorsun. Biz mesela hani belli bir tecrübe sahibi olduğumuz için işte o piyasadaki büyük yükselişleri, düşüşleri marjinde yukarı aşağı yönlü yakalayabiliyoruz. Bu FTX'in çökmesiyle ben cüzdanımı 7-8'e katladım o dönemki haber akışıyla.
Wow.
Boğada da aynı şekilde katlayabiliyorsun. Ama işte şöyle bir döngü var. Marjin herkes için iyi değil. Yani bazıları profesyonel o iradeye sahip değil yani. Onu tutacak, orada riskini yönetecek iradeye sahip değil. Çok tehlikeli olabiliyor marjin ama iyi marjin trade ediyorsanız zaten şey çok güzel. Dolarda duruyorsun. Biz mesela buna ilk Ninja Traders kurulduğu dönem zaten herkes Bitcoin'le trade ediyordu ve marjin Bitcoin'le yapılıyordu BitMEX'te. O zamanlar USDT diye bir şey yok. Biz Bitcoin'le trade ediyoruz. Şimdi marjinde başarılı pozisyon yakalıyorsun ama Bitcoin düşüyor, ettiğin kar gidiyor. Ne zaman ki biz bu dolarla trade çıktı ya dedik ki ne kadar güzel bir şeymiş. Hani spot bir yatırımın yok. Dolarınla para kazanıyorsun. Sabah kalktığında piyasa düştüğünde perişan olmuyorsun, canın sıkılmıyor, işte üzülmüyorsun. Hani inse de çıksa da ben orada kenarda sahanın kenarından izleyebiliyorum maçı. İstediğim an devreye girebiliyorum. Okey, benim param sabit düşmüyor. Bir şekilde kayıp yaşamıyorum. Mentalim iyi değil, maddi durumum iyi değil, riske girmiyorum. Ama ne zaman ki piyasa bana kazandıracağını hissettiriyor. Ne zaman ki böyle ortalık çok verimli, o zaman sahaya girip dolar kazanabiliyorsunuz, cüzdanınızı arttırabiliyorsunuz. Marjinde bu dönem çok önemli. İyi yapan arkadaşların spot yatırımı da buradan çıkıyor. Spot olayı biraz zor iş yani. Böyle alayım dönsün biraz zor.
Doğru bence.